Merhaba arkadaşlar. Omikron varyantına karşı çok önemli açıklamalar geldi Profesör Doktor Kemal Memişoğlu tarafından. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Kemal Memişoğlu yaptığı açıklamada Omikron varyantı birkaç hafta içinde Avrupa gibi olabiliriz dedi. Yani Omikron varyantına dikkat çekti. Burada da yaşanacak bu olay dedi ve 5. dalga olma ihtimali ülkemizde yüksek dedi. Profesör Doktor Memişoğlu yaptığı açıklamada. Yani Omikron varyantının ciddi bir yayılım gösterme ihtimalinin şu anda çok daha yüksek olduğunu söyledi ve vakalarda da 2 hafta sonra bile vaka sayısı çok ciddi bir şekilde artabilir dedi Profesör Doktor Memişoğlu yaptığı açıklamalarda. Baktığımızda son günlerde sadece Profesör Doktor Kemal Memişoğlu değil, bilim kurulu üyelerinin de birçoğu vaka sayılarında ciddi artışlar yaşanacağını söylüyor. Bakan Koca da zaten en baskın varyant Omikron olacaktır dedi. Bu açıklamalar tabii ki de okullara yeni bir kararın gelme ihtimalini çok daha yüksek bir ihtimallere sokuyor. Yani okullara yeni tedbirlerin gelme ihtimali çok daha yüksek, bunu belirtelim. Çünkü baktığımızda gerçekten Omikron'a karşı ciddi yayılım var ve profesörler bu konuda çok ciddi bir uyarıda bulunuyor. O nedenle dediğimiz gibi vaka sayılarında ciddi artışın yaşanmasıyla okullarda yeni tedbirlerin gelme ihtimali, özellikle ders sayısı, ders süresi, gün sayısı gibi tedbirlerin gelme ihtimali çok daha yüksek ihtimallere girdi. Bunu da belirtelim. Çünkü Omikron çok daha hızlı yayıldığı için biliyorsunuz ki insanların bir arada bulunmasını engellenmek amacıyla yeni tedbirler geliyor. Okulda da biliyorsunuz ki çocuklar 30-40 kişi bir arada bulunduğu için çocukların bir arada bulunmasını engellemek için okullardaki ders süresi, ders sayısı ve gün sayısı gibi durumların gündeme gelme ihtimali şu anda çok daha yüksek hale geldi. Bunu belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.